Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere yakışıklı oyuncudan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncumuz İbrahim Çelikoğlu'dan bugün özel olan yepyeni görüntüler geldi. Görür görmez bu paylaşımları ben de video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.